Ve ana muhalefet C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sabah saatlerinde sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Türkiye İstatistik Kurumu'ndan randevu istediğini ancak vermediklerini söyledi. Saat on birde geliyorum haberiniz olsun diye yazdıktan sonra kurumun önüne giden ana muhalefet lideri içeri alınmadı. O TÜİK'e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da ona tepki gösterdi.
Buraya sağlıklı ve tutarlı bilgiler almak için geldik. Randevu verilmediğini, kabul edilemeyeceğimizi ifade ettiler.
Randevu istedi, alamayınca kapıya dayandı. Türkiye İstatistik Kurumu'na giden Kemal Kılıçdaroğlu içeri alınmadı.
Devletin sahip olduğu bilgiler, bu bilgilerin nasıl toplandığına ilişkin açıklamalar ana muhalefet partisine yapılmak istenmiyor. Kapılar kapanıyor. Böylesine bir tabloyu Cumhuriyet tarihinde hiç görmedik. Türkiye'nin geldiği nokta açısından önemlidir.
C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte sosyal medya hesabından bu mesajı paylaştı. Randevu verilmemesine rağmen saat on birde geliyorum haberiniz olsun diyerek TÜİK'e gideceğini duyurdu ve Ankara'da gözler bir anda o noktaya çevrildi.
Ne diyor? Merkez teşkilatımıza gelebilirsiniz, her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Biz de kendi internet sitelerinde yazılı olan davete uyarak geldik ve bilgi almak istedik.
Ama olmadı. TÜİK binasına ekonomi kurmaylarıyla gelen C H P lideri randevusu olmadığı gerekçesiyle binaya alınmadı. Kapı önünde açıklama yapan Kılıçdaroğlu öfkeliydi. Enflasyon rakamları güven vermiyor dedi.
Eğer TÜİK rakamları küçültüyor ve bu rakamları kamuoyuyla doğru diye paylaşıyorsa bu şu anlama geliyor. Memura daha az vereceğim, işçiye daha az vereceğim, emekliye daha az vereceğim. Böyle bir tabloya ben sessiz kalırsam o zaman ben siyaseti niye yapıyorum?
Kurumun siyasileştiğini öne süren Kılıçdaroğlu TÜİK bürokratlarına seslendi.
Bir devlet kurumu olmaktan çıkmış bir saray kurumu haline dönüşmüştür. Burası artık bir devletin kurumu değildir. TÜİK'te çalışan arkadaşlar tamamı şunu unutmasınlar. Hepinizin tabi olduğu yasa devlet memurları kanunudur. Saray memurları ayrı, devlet memurları ayrı. Ben devlet memurlarına sesleniyorum. Görevinizi yapın.
Kılıçdaroğlu'nun TÜİK çıkışı siyasette tansiyonu bir anda yükseltti. Ana muhalefet liderine ilk tepki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Sosyal medya hesabından ana muhalefet partisi Genel Başkanı P K K, D H K P C ve organize suç örgütlerinin ağına düşüp mekan basmaya gitmez paylaşımı yaptı.